Daire 1'deki mavi el kağıdının zeminde kapladığı bölgenin işte daire diliminin merkez açısını <laughs> bulalım arkadaşlar. Şimdi 2, 50, 98 topladığım zaman 150 santimetre kare oldu. Bu 360 derece ile gösterilecekse 360 derece 150 santimetre kare ise işte 50 santimetre kare kaç derece ile gösterilir? 3'e bölünmüş, 3'e bölünecek arkadaşlar. 120 derece ile gösterilecek. Peki ikinci durumda neler olmuş bakalım. Ok yönünde sırasıyla kök 2 demiş. Kök 2 geldiği zaman o zaman sınırına geldi sarı. Şuraya geldi. Görünüyor zaten. Bu da 4 kök 2 yapar. Kaydırıldığı zaman şu kırmızı ne olur? Arkadaşlar şimdi arada kök 2 vardı. 4 kök 2 kaydırırsanız 3 kök 2'lik kısmı mavinin altına girmiş dikkat ederseniz. Yani şurası arkadaşlar 3 kök 2. Mavinin o zaman zeminde kapladığı bölge ne olur diye düşündüğüm zaman yani normalde 50 kaplıyordu arkadaşlar. 50'den o zaman şimdi burası 3 kök 2. Şurası da 3 kök 2, 5 kök 2 idi. Hani bir kenarı 5 kök 2 olur ya. 3 kök 2, 5 kök 2 ne yapar? 30 yapar. Yani 30'u çıkarmamız gerekiyor. Dolayısıyla 20 olur. Yani mavinin son durumda zeminde kapladığı bölgenin alanı 20. Kırmızının zaten başlangıçta 98'di. Yine 98, bir şey değişmez. Sarının zaten 2 idi. Sarının yine 2 olur. Bir şey değişmez. Totalde arkadaşlar burası 120 olur. Yani 360 derece 120 santimetre kare ise bize 20 santimetre karenin kaç derece olduğu lazım. 6'ya bölünmüş, 6'ya bölünecek, 60 derece olacak. Aradaki fark nedir? 60'tır. Doğru cevap.